Merhaba, iyi akşamlar. Türk Hava Yolları günlük görünüm tam stop noktasına geldi. Yani 11.49 burada 20 gün dün ve bugün yani 20 günün altı bu akımı bozuyordu Türk Hava Yolları'nı. Haberler imdadına yetişti. 12.50 yani muazzam da bir kırılım. Ha şunu da söyleyeyim. Şimdi ben normalde size şunu derdim. Bu grafiği görünce yani öyle güzel bir mum ki bu. Harika bir mum açıkçası. Buradan sonra bir boğa tuzağı çok zor derdim yani. Bu bir boğa tuzağı olmaz derdim ama normal bir günde değiliz. Habere acayip bir duyar var. Bütün borsada. Yani bir aşağı haberi bir bilmem ne falan böyle uçuyor gidiyor kaçıyor ya da bir kötümser bir haber oluyor. Haydi bakalım evlere cumartesi pazar deyince de tam tersi. Dolayısıyla yani haberlere duyarlı olun. Bütün bu borsalar hatta borsadaki tüm hisselerde bu aralar haberlere biraz fazla, bu hastalık haberlerine çok duyarlı davranın. Artık bir şey mi yapıyorsunuz? Yani kötü bir durum için strateji mi kurarsınız, stop mu koyarsınız bilmem. Ama volatil piyasa çok tehlikeli. Şimdi 11.91, 11.49 iki tane destek noktası altta. Yani ikisi de şimdi 11.91 burada hızlı şeyi çiziyordu bize. Trendi çiziyordu. Çok hızlı gelişen bu trendleri. Oranın üstünde 11.91'in üstünde kaldıkça da yukarıya daha hızlı hareketler beklenebilir açıkçası. 11.49'da önemli bir destek noktası, yani döndü zaten oradan bugün. Dolayısıyla yani iki tarafta iki fiyata da 11.50 diyeyim birine, birine 11.90 diyeyim. Strateji kurulabilir. Hatta bu 11.90'ı biraz daha alta alınabilir. Gerçi 11.90 da fena bir yerde değil de. Çünkü hani bir tane yukarıdan bu sefer tersine bir mum olursa bir formasyon oluşmuş olur. O zaman da aşağı yön bir hareket beklenir. Onun için hani o formasyonları da kapanış itibariyle hesaba gün içi için söylemiyorum zaten. Yani söylediklerim kapanış itibariyledir. Tekrar tabii RSI dün aşağı bir yön gösteriyordu. Bugün tekrar yukarı bir yön. MACD'de neredeyse dün aşağı yönlü kesişme yaşayacaktı. O da tekrar yukarı bir yön verdi. Şimdi devam etmesi halinde şu 11.70-80 bandı, hatta şöyle söyleyeyim. 11.70-13 arası bir direnç bandı olarak söylüyorum. Yani burada bakıp 11.70 falan da diyebilirim ama orada bir geniş bir bant var benim gördüğüm kadarıyla işlem olan, ki önemli olan da 13.28'in üstüne devam etmesi. Yani burada 13.28 geçilirse hissede biraz daha hızlanma olma ihtimali mevcut. Tabii bir sonraki tepesi zaten 15.50 tepesi, onu da söyleyeyim. Oradan üstü olursa konuşuruz.
Tabii haber geldikçe de ticaret artıyor hava yollarında çok fazla. Şöyle bakın, yani bu pandemiden evvelki ticareti, pandemi dönemi ve pandemiden çıkış demeyeceğim de tabii. Yani bir şeyden çıktığı yok ki daha hiç kimsenin, dünyanın. Ama aşı haberinin falan geldiği bir dönem bu da. Şey de tabii aynı zamanda bu ekonomik olaylar da var işin içinde. Artış şöyle. Tabii bu şey azalırsa, yani bunu hep söylüyorum, hacimleri takip edin. Bu hacimde azalmaya başlarsa, hisse ağırlaşırsa falan bir kar realizasyonuna geldik demektir ya da başka bir şey. O bile bir ipucudur. Bunun dışında Türk Hava Yolları için söylenecek bir şey yok. Yani burada akım hala yukarı ivmesini koruyor. 11.50 bozulmadıkça da yukarı ivmesini korur. Genel anlamda söylüyorum. Hatta 50 gün üstünde kaldıkça da korur. Ama orası tabii biraz uzak kaldı şu anda 10.76. Daha çok orta vadecilerin bakacağı bir şey yok. Söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar dilerim.